Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Psikolojik danışma kuramları başlığı kapsamında ilk olarak sizlerle beraber psikanalitik kuramı konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar ikinci başlığımız ise analitik psikoloji, yani Carl Gustav Jung'un analitik psikoloji kuramı olacak. Ee, Carl Gustav Jung özellikle psikanaliz ekolünden, yani Freud'un psikanaliz ekolünden çok fazla etkilenen biri olmasına rağmen bin dokuz yüz on dört yılındaki Viyana Kongresi'nden sonra Freud'dan ayrışmışlardır. Peki Carl Gustav Jung'un bakışı nasıldır? Bunlar üzerine sırayla duracağız. Tabii ki nasıl sırayla duracağız? Temel felsefesini konuşacağız en başta, odak noktasını, ardından temel kavramları konuşacağız, kullanılan teknikler ve danışma aşamaları diyerekten süreci tamamlamış olacağız. Evet, temel felsefesi neydi arkadaşlar? Onlardan başlayalım sizlerle beraber. İnsana nasıl bakıyor Jung? Ee, odak noktasında neler var kuramının, bunları konuşalım sizlerle şimdi. Evet, şimdi genellikle itibariyle Freud'la kıyaslayarak devam edeceğiz süreçte. Şimdi Freud kuramında daha çok sıfır altı yaş dönemindeki geçmiş yaşantıları temel alarak, orijinal alarak kuramı şekillendirmişti. Yani geçmiş yaşantılar oldukça önemliydi Freud'a göre arkadaşlar. Ancak, ancak Jung insan doğasına bakışında sadece sadece geçmişi önemsemez, İnsan doğasında gelecek de önemlidir diyerekten görüş bildirir. Yani şunu söyleyeyim ben size. Örneğin şimdi ben sizlere burada bir ders anlatıyorum. Freud'un bakış açısıyla baktığımızda ben bu dersi anlatırken geçmiş yaşantımdan kalmış olan bir ödünleme mekanizmasını kullanmış olabilirim. Bir yüceltme mekanizmasını kullanmış olabilirim. Ancak Jung'un bakışında şu vardır. Doğru, bir ödünleme mekanizması olabilir. Bir e, yüceltme mekanizması olabilir. Ancak ileri dönük bir kariyer beklentisi olacağı için de ben ne yapmış olabilirim size burada? Ders anlatıyor olabilirim. Birinci noktamız ne işte? Buradan ayrımı hesaplıyoruz. Bir, Freud sadece geçmişi önemserken arkadaşlar Jung ise geçmiş artı gelecek üzerinde de görüş bildiriyor. İkinci nokta, Freud'un herhangi bir olayın mutlaka bir nedeni olduğu tezini reddeder. Yani psişik determinizm kavramını Jung reddediyor. Jung ne diyor? Determinizm diye bir şey yoktur. Bazı olaylar, bazı durumlar rastgele gelişebilir mi? Rastgele ortaya çıkabilir, gelişebilir. Üçüncü ayrım. Freud, Jung'a göre insan doğasının yıkıcı eğilimler noktasında şekillendiğini söyler. Yani insan özünde kötü bir varlıktır. Bu kötülüğünden kaynaklı olarak doğası bu şekilde şekillenir ve insan yaşamı bu şekilde devam eder. Ancak Jung bunu tamamen reddeder.
İnsan doğası kötü olduğu kadar aynı zamanda iyi bir mekanizma üzerinde durur der arkadaşlar. Yani şu. Bunu ilerleyen başlıkta konuşacağız. Mesela arketiplerimizde bizim bir anne arketipimiz vardır. Örneğin Hindistan'daki Kali tanrıçası bir kötülüğü simgeler iken bizim Meryem anamız güzelliği simgeler. Dolayısıyla insan doğası her zaman kötü değildir. İnsan doğası aynı zamanda yapıcıdır arkadaşlar. Yıkıcı olduğu kadar yapıcı bir özelliği de vardır. Üçüncü nokta. Hayat enerjisi Freud'a göre ne üzerineydi? Daha çok cinsellik ve saldırganlık üzerineydi. Özellikle libidal enerji dediğimiz, libido enerjisi dediğimiz yapı cinsellik üzerine kuruluydu. Ancak Jung burada bunu reddeder. Hayat enerjisi eşittir bireydeki bilişsel süreçlerin, düşünmenin, algılamanın, hissetmenin, duygunun devreye girmesi sonucu oluşur. Yani bilişsel boyutu vardır. İkinci noktada ise ne vardır? Yaratıcılık vardır. Burada şunu kastediyor Jung arkadaşlar. Diyor ki bizim kolektif bilinçaltımızda Fromm'un, Freud'un dediği gibi kötülükler olduğu kadar iyilikler de olabilir. Örneğin ben kötü bir bilinçaltına sahip olabilirim. Aynı zamanda benim belli başlı yeteneklerim vardır. Resim yeteneğim vardır, müzik yeteneğim vardır. Bunlar iyiliktir. Bunlar bilinçaltıma itilmiştir. İyi olarak da dış açığa çıkartabilirim, çıkartabilirim. Yani yaratıcılık, üreticilik önemlidir. Üçüncü nokta. Diğer nokta, Freud ve Adler açısından baktığımızda kompleks kavramını ilk kullanan kişi Jung'tur arkadaşlar. Bakın genellikle hep biz şey olarak biliriz. Aşağı kompleksinden kaynaklı olarak Adler'in kompleks kavramını düşündüğünü söyleriz. Ama hiçbir zaman Adler değildir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Kompleks kavramını ve kişilik şekillenmesindeki önemli olduğu üzerinde duran kişi Jung'tur. Kompleksi ilk kullanan Jung. Diğer nokta, Jung iki tip kişilik yapısından bahseder. Bunlar içe dönük ve dışa dönük yapıdır. Kişiliğimizdeki içe dönük ve dışa dönük yapının ne olması lazım? Dengede olması lazım. Bireyin hem içe dönük yapısının hem de dışa dönük yapısı bir denge halinde olması gerekir. İşte bu dengeyi sağlayacak yapı neresidir? Egodur arkadaşlar. Ha, şimdi ne oldu? Freud daha çok ilkel benliğimiz, yani cinsellik, yani idi önemser iken buradan baktığımızda Jung arkadaşlar egoyu önemsiyor. Yani akleden, düşünen, mantıklı gerekçelerde kişiliği şekillendiren yapıyı oldukça önemsemiştir. Diğer bir ayrım noktası şunu söylemek gerekir. Jung arkadaşlar Freud'la çatıştıktan sonraki süreçte ne yapacak? Bir uzak doğu seyahatine çıkacak. Uzak doğu seyahatinde farklı farklı kültürler görecek. Ha, ne olacak? Kültürde önemli hale gelecek mi? Jung'da tabii ki önemli hale gelecek. Hatırlıyorsunuzdur. Kişilik konusunu konuşurken kültürü en fazla önemseyen kişinin Horney olduğunu söylemiştik.
Bir antiparantez açıyorum. Danışma kuramlarının şekillenmesinde Jung da kültürel mekanizmalara oldukça önem vermiştir. Bize neyi gösterecek bu durum? Kişilik kuramında, danışma kuramlarında tarihsel unsurlar, sosyoloji, antropoloji oldukça önemli hale gelecek mi? Tabii ki önemli hale gelecek. Ha, ne dedik size? Antropoloji önemli dedik. O zaman bizim yapımızı, kişilik yapımızı, doğamızı şekillendiren diğer önemli faktör ise ne olacaktır? Tabii ki ırklarımız olacaktır. Tamam mı? Irklarımız bizim doğamızı, atasoylarımızdan gelen yaşantılar bizim doğamızı şekillendirecektir. Bakın bununla ilgili soru sordular. Şöyle sordular. İnsanların bir kafeye gittiklerinde genel itibariyle duvar kenarını seçmeleri nasıl ifade ediliyor diye sordular. Bunu neye bağladılar soruda? İnsanların, geçmiş insanların mağarada yaşamışlarına, yaşamalarına bağlamışlardı. Bunun cevabı Jung'un ortak bilinçaltıydı arkadaşlar. Yani bizler atalarımızdan gelen, ırkımızdan gelen yaşantılardan yola çıkarak kişiliğimizi belli noktalarda şekillendiriyor muyuz? Tabii ki şekillendiriyoruz. O zaman genel olarak toparlayalım. Evet, insan odağına bakışta Jung sadece ama sadece geçmiş değil, aynı zamanda geleceği de önemsiyor. Ben burada ders anlatıyorum. Sadece yüceltme mekanizmasını kullanmıyorum. Aynı zamanda kariyer beklentimden dolayı, ileriki düzeydeki kariyer beklentimden dolayı ders anlatıyor olabilirim. Gelecek önemli. Determinizm reddedilir. Diğer noktada birey Freud'un dediği gibi sadece kötülüklerden oluşmaz, kötü yapıdan oluşmaz. Aynı zamanda yıkıcı eğilimleri olduğu gibi yapıcı eğilimleri de vardır. Cinsellik bizim doğamızı şekillendiren önemli unsur değildir. Aynı zamanda cinselliğin dışında bizim doğamızı şekillendiren önemli noktalar arkadaşlar, düşünmemizden kaynaklı, duygusal yapımızdan kaynaklı bilişsel yapımız, yapımız ve üretebilmemizden kaynaklı yaratıcılığımızdır. Kompleksler önemli midir? Önemlidir. Unutmuyorsunuz, Adler değildir ilk kompleks kavramını kullanan Jung'tur. Bunun dışında bireyin kişiliğinde arkadaşlar içe dönük ve dışa dönük yapı vardır. Ve bunların ne yapması gerekir? Bir denge halinde olması gerekir. Ve bu dengeyi kim sağlayacaktır? Ego sağlayacaktır. Ha, o zaman ne olacak? Freud'un idi, Jung'un egosu olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ha, diğer nokta. Irklarımız, atasoylarımız, Darwinci mantıktan gelen ırklarımız, atasoylarımız bizim kişimiz şekillenmesinde önemli. Ha, başka ne olmuştu? Jung bin dokuz yüz on dörtten sonra Viyana Kongresi'nden sonra ne yapmıştı? Uzak Doğu seyahatine çıkmıştı. Bu Uzak Doğu seyahatinde tarihsel yapılardan, sosyolojiden ve sosyolojiden ve antropolojiden ne yapmıştı? Etkilenmişti ve kişiliğin şekillenmesinde önemli olduğunu söylüyordu. İnsan doğasına bu şekilde bakıyor arkadaşlar Jung. Peki temel kavramları neler? Onları konuşalım şimdi Jung'un. Arkadaşlar en temel kavramı kişilik kavramı. Yani diğer adı nedir bunun? Psişe. Peki bu psişe de nelerden oluşacak? Psişe arkadaşlar dört farklı yapıdan oluşuyor. Diyor ki düşünme.
İnsanların bilişsel yapısından yola çıkan düşünme yapısı vardır. Yani insan düşünür, insan yorum yapar, insan algılar. İkinci boyut duyumsama. Yani duyumsamadan kasıt nedir? Bizler ne yaparız? Duyu organlarımız kanalıyla somut bir şekilde çevreyi keşfetmeye çalışırız. Üçüncü yapımız hissetme dediğimiz yapı. Ha, biz insanız. Duysal özelliklerimiz var, duygularımız var, hislerimiz var. Ağlayabiliyoruz, gülebiliyoruz, mutlu olabiliyoruz, sevinebiliyoruz. Bunlar bizim hislerimizi oluşturur, duygularımızı oluşturur. Ha, sonra da sezgisel yapımız var değil mi? Nedir sezgisel yapımız? Biz somut olarak bir şeyleri de anlamaya çalışırız. O algılarımızdan yola çıkarak bir şeyi sezinlemeye çalışırız arkadaşlar. Bunlar da sezgisel boyutumuz oluşur. Diyor ki işte Jung, bireyde var olan içsel ve dışa dönük yapılar bu dört yapıyla birleşip sekiz farklı kişilik tipolojisi çıkartır. Yani içe dönük düşünen tipler olabiliriz. İçe dönük duyumsayan tipler, içe dönük hisseden tipler, içe dönük sezgisel tipler olabiliriz. Dört kişilik. Aynı zamanda dışa dönük düşünen, dışa dönük duyumsayan, dışa dönük hisseden ve dışa dönük de sezgisel bir yapımız olabilir mi bizim? Olabilir. Yani ne yaptık burada biz? sekiz farklı kişilik karakterinden bahsedebiliyoruz. Diğer nokta. Kişiliği üç farklı yapıda konuşacak, konuşacağız. Önce bilinç. Freud'un bilinç kavramına hemen hemen paraleldir. Yani bireyin farkında olduğu yaşantılar içerir arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi ne olabilir? Bir odaya girdiğinizde aldığınız koku. Biliyorsunuzdur kokunun ne olduğunu. Ya da bir arkadaşınızı gördüğünüzde yakın bir arkadaşınızdır. İsmini, özelliklerini, karakterini, kişiliğini bilirsiniz. Yaşantılarınız vardır, tanırsınız kendisini. Bu ne olacaktır? Benim bilinçaltımda farkında olduğum yaşantıları ifade eder. Diğer bir bilincimde farkında olduğum yaşantıları ifade eder. Diğer bir yapım kişisel bilinçaltımdır. Nedir kişisel bilinçaltım? Benim farkında olduğum kendi şahsıma özgü yaşantılarımdır. Örneğin giydiğim kıyafeti ifade edebilirim. Kullandığım bir parfüm olabilir. Bir kozmetik aracı olabilir. İş yerimdeki kendime özel benimsediğim düzenim olabilir, dağınıklığım olabilir. Bunlar tamamen bana özgüdür arkadaşlar. Bunlar benim kişisel bilinçaltımı oluşturur. Ha, asıl önemli olan kolektif bilinçaltımdır. Kolektif bilinçaltı benle ilgili olmayan, tamamen atasoylarımızdan gelen toplumsal yapının şekillendirdiği bir boyuttur. Bakın, kolektif bilinçaltına şekil veren Bizim Homo sapiensler dediğimiz, parantez içinde söylüyorum, atasoylarımızdan gelen ya da ırklarımızdan gelen yapımızdır. Bakın insanların çoğunda yükseklik korkusu vardır. Diyor ki Jung, bunu nereye bağlar? Jung şuna bağlar. Eskiden atalarımız olarak nitelendirdiğimiz Homo sapiensler yukarı kısımlarda yaşarlarmış, ağaç dallarında yaşarlarmış. Zamanla bunlar ne yapmışlardır? Yeryüzüne inmişlerdir. O işte yeryüzüne iniş sürecinde geçirmiş oldukları yükseklikteki korkuları bizim şekil, kişiliğimizi şekillendirmiştir. Bakın bu bir yükseklik korkusunun sebebidir. Ya da bunun dışında yeryüzüne indikten sonra sürüngenlerle veya diğer canlı çatışma haline girmişlerdir. Bakın çoğumuzun yılanla ilgili korkusu yoktur. Yılanla ilgili bir yaşantısı yoktur. Fareyle ilgili bir yaşantısı yoktur. Ama bunlardan korkarız. Bunun sebebi atalarımızın, Homo sapienslerin sürüngenlerle yaşamış olduğu çatışmalardır diyor arkadaşlar Jung. Dolayısıyla ne olacaktır? Bizim kişiliğimizi şekillendirecektir. Ha, peki Jung bunu nasıl ayırdı? Bilinç, kişisel bilinçaltı, kolektif bilinçaltını tamamen rüyasında gördüğü bir şatoyla aracılığı ayırdı arkadaşlar. Evet, Jung rüyasında bir şato rüyası görür, şato görür. Şatoda ne vardır? Bulunduğu katta arkadaşlar her gün yaşantıların, yaşantılarının olduğu, kitaplarının olduğu ya da işte eşyaların olduğu kısımlar vardır. Kişi bunun farkındadır Jung. Her gün bunu görüyordur. Daha sonra alt kata iner. Alt katta ise kendisine ait olan eşyaların olduğu kısımlar vardır. Gardırobu vardır, çorabı vardır, kazağı vardır, gömleği vardır, kitapları vardır. Ama işte o nedir? Kişisel bilinçaltıdır. Ama en alt kat bodrum kattır. Ne vardır bodrum katta arkadaşlar? Bodrum katta kendisiyle ilgili olmayan, oldukça soğuk, izbe bir yaşantı vardır. İşte bu ne olacaktır? Kolektif bilinçaltını oluşturacaktır kişinin arkadaşlar. Evet, ne yaptık şimdi? Devam ediyoruz. Kolektif bilinçaltı dedik. Kolektif bilinçaltı bizler için oldukça önemli. Neden önemli? Bizim kişiliğimizi şekillendiren önemli yaşantımızı geçirdiğimiz bir yer. Peki burada neler var? Burada işte arketip olarak ifade ettiğimiz zihinsel imgeler var arkadaşlar. Nedir bu zihinsel imgeler? Şunlardır. Dört tip zihinsel imge var. Bir, anima animus. Yani anima erkekteki kadınsı özellikler, animus ise kadındaki erkeksi yapı olarak ifade edilir. Yani şunu söyleyeyim ben size, her birey diyor ki kişilik olarak kendisine yatkın olan bireylerle beraber olmak ister. Örneğin benim yapımdaki, ben bir erkeğim, yapımdaki kadınsı yöne benzer insanla beraber yaşantı geçirmek isterim. Veya bir kadın da kendisindeki erkeksi yöne beraber yansıtan bir erkekle beraber olmak ister. Bu bizim arketipimizdir. Anima animus arketipidir. Diğer arketip person arketipidir arkadaşlar. Nedir person arketipi? Kişinin dış dünyaya karşı yansıtmış olduğu neydir? Maskesidir. Bakın örneğin, örnek olarak mesela bankacılarını çok görürsünüz. Banka çalışanına bakarsanız çok güzel kıyafetleri vardır. Çok işte e, modern görünüyor dışarıdan.
Bunun sebebi nedir? Müşterisine karşı dış yansıtması gereken yüzüdür arkadaşlar, maskesidir. Ama bakarsınız ki kendi iç dünyalarında çok zor yaşantıları olmuş olabilir. Çünkü çok yoğun bir çalışma hayatları var. Ya da ne olabilir? Terör örgütü mensuplarını çok fazla görürsünüz. Mesela IŞİD dediğimiz terör örgütü var. IŞİD militanlarına bakarsanız genelde çoğu, çoğu şeydir. İslami referansları dikkate alınarak giyinirler. Sakalları vardır, cübbeleri vardır, sırıkları vardır. Ama çoğunun iç yaşantısında ne vardır? Yıkıcı eğilimler vardır, antisosyal eğilimler vardır. Davranım bozukluğu vardır, disosyal kişilik yapısı vardır. E bu ne olacaktır? Kişi ne yapmıştır? Dış dünyaya yönelik bir maske takmıştır. Bakın genel olarak bizler çocuklarımızı ne yaparız? Sosyalleşsinler diye, daha fazla iletişim beceri gelsin diye arkadaşlar. Yani dış dünya öyle görünsün diye anaokullarına göndeririz, kreşlere göndeririz. Yani biz aslında ne yapıyoruz? Çocuğa bir dış dünyaya yönelik maske takmaya çalışıyoruz. Tekrar söyleyeyim. Persona eşittir kişinin dış dünyaya yönelik olduğu taktığı maskesidir arkadaşlar. Gizlediği yüzüdür. Evet, diğer nokta. Gölgeyi konuşacağız şimdi. Gölge nedir? Gölge Freud'daki id olarak ifade edebiliriz. Kişinin hazzını simgeleyen, kendi yaşantılarını yapmak istedikleri simgeleyen bir boyutudur. İlkel bir yapısıdır. Ben şunu yapmak istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum, yapmak zorundasın gibi kişinin çocuksu olan, tamamen ahlaki kaygısı olmayan, toplumsal kaygısı olmayan, hatta ve hatta akıl ve mantık süzgeçleriyle ifade edemediğimiz yapısıdır. Mesela ne olabilir? Ben alkol almak istiyorum. Annemin babamın yanında alkol almak istiyorum. Ha, burada ne var? Kişi tamamen ne yapıyor burada? Anne baba yapısını, paradigmasını, süper egosunu, ahlak boyutunu ne yapıyor? Kenara bırakıyor. Vicdani yapısını kenara bırakıyor. İt vardır arkadaşlar burada. Her türlü it. Çünkü it ne yapmak ister? Her türlü yaşantısını biriye karşılamasını ister. Ha, gelelim diğer boyuta. Ben dediğimiz arketipimiz var bizim. Peki nedir ben? Ben kişiliğin ego yönüdür arkadaşlar. Bakın akıl ve mantıklı durumlardan yola çıkarak kişinin bu gerekçelerle karar alması durumudur. Kişi ne yapıyor? Aklını kullanıyor, mantığını kullanıyor, duygularını kullanıyor ve ne yapıyor? Karar veriyor arkadaşlar. Yani idi ile süper ego arasında bir denge kuruyor. Beni bu şekilde ifade ediyoruz. Kişinin aslında bilinçlilik yönü olarak da düşünebilirsiniz. İşte ne diyor burada Carl Gustav Jung? Diyor ki biz kolektif bilinç altımızda yer alan yaşantılarımızı bu arketipleri ne yaparız? Bilince çıkartırız arkadaşlar. Ha.
Freud'la arasındaki en temel farklardan biri bu. Şuna dikkat ediyoruz. Unutmayın. Bilinç altında, Freud'un bilinç altında olabildiği kadar yıkıcı eğilimler vardı. Arzular vardı, istekler vardı, bireyin kavgaları vardı, gerginliği vardı, sinirliliği vardı. Ama Jung diyor ki hayır. Kolektif bilinçaltımız bizim yıkıcı eğilimler olabildiği kadar aynı zamanda güzellikleri de barındırır. Benim resim yeteneğim vardır. Kolektif bilinçaltında kalmıştır. Fark edilmemiştir. Daha sonra bu durum açığa çıkabilir mi? Çıkabilir. Siz resmin, resim yeteneğinin kötü bir şey olduğunu söz edebilir misiniz? Tabii ki edemezsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla unutmuyorsunuz. Bilinçaltımız mekanizma Freud'da kötüyken Jung'da arkadaşlar hem iyi olabilir hem de kötü olabilir. Evet, diğer nokta kişilik şekillenmesi. Freud'a, Jung'a göre arkadaşlar kişilik şekillenmesi üç paradigma üzerine olur. bir. Karşıtlık ilkesi. Nedir karşıtlık ilkesi? Bir söz vardır bilirsiniz. Her şey zıttıyla bilinir dediğimiz bir söz vardır. Her şey zıttıyla kaimdir. Biz bir insanın iyi olduğunu nasıl anlarız? Kötü bir insan gördükten sonra anlarız. Bir insanın kötü olduğunu ise iyi bir insan gördükten sonra kıyaslama yaparak anlarız. İşte ne diyor burada? Kişiliğimiz şekillenirken biz ne yaparız? Çevresel unsurlardan yola çıkarak, karşıtlık ilkesinden yola çıkarak şekillendiririz. Heh, diğer bir ilke, eşdeğerlik ilkesi. Diyor ki siz diyor bireyde bir kişilikte farklılaşma yaparken yaparken şu tarz durumlara dikkat almanız gerekir. Bir kısıtlama durumu bireyde farklı farklı olarak bazı noktalarda ortaya çıkabilir. Örneğin çocuğunuz çok fazla tablet oynuyordur, bilgisayar oynuyordur. Siz buna ne yapmışsınızdır? Bir kısıtlama yapmışsınızdır. <coughs> Ama çocuğunuz ne yapar? Mutlaka belli bir yola, yol bulur, yordam bulur, farklı teknikler kullanır. Ne yapar arkadaşlar? Sizin kısıtladığınız bilgisayar oyunu, tablet oyunu gider farklı biçimde ne yapar? Eş değer durumundan yola çıkarak karşılamaya çalışır. Ne yapabilir mesela? Gider televizyon seyreder. Gider dışarıda top oynar, eve gelmez. Ne yaptı? Bir yerden kısıtladığınızda diğer yandan farklı bir şeyde karşılık buldu mu? Evet, karşılık buldu. İşte buna ne diyoruz? Eşdeğerlik ilkesi ismini veriyoruz. Ha, son olarak da entropi ilkesi. Entropi nedir? Entropi arkadaşlar güç yitimidir. E, muhtemelen üniversitelerdeki Türk eğitim sistemi, eğitim bilimlerine giriş dersini hatırlıyorsunuzdur entropi kavramını. Entropi kavramı güç yitimidir. Kişiler arasındaki koordinasyonun olmamasından dolayı ortaya çıkan bir durumdur. İşte Jung burada ne diyor? Hani demiştik ya size, sosyalliği önemsiyor kısmi noktada Jung arkada. Bilişsel yapıyı, kültürel paradigmaları önemsiyor ya. Kültürel paradigmalar yetersiz kaldığı durumlarda entropi dediğimiz durum ortaya çıkacaktır. Bundan dolayı ne olması lazım? Bireyin kültürel noktada ne yapması lazım? Belli başlı bireylerle etkileşim ve iletişim halinde olması gerekiyor. Evet, şimdi kısaca bir tekrar edelim temel kavramları. Psişe, Bir. Düşünme, duyumsama, hissetme ve sezgilerden oluşur. Kişinin iki boyutu olan içe dönüklük ve dışa dönüklük yapısıyla kesişir ve sekiz farklı kişilik tipi ortaya çıkar. Psişe üç farklı basamaktan oluşur. Bilinç, Freud'daki bilinçle aynıdır. Kişisel bilinçaltı kendi yaşantımızda olduğu bilinçaltıdır. Kolektif bilinçaltı ise kendimizle ilgisi olmayan, daha çok atasoylarımızdan gelen, ırklarımızdan gelen yapıyla oluşur. Kolektif bilinçaltımız Freud'dan farklı olarak iyi olabilir, kötü de olabilir. Freud ne diyordu? Tam kötüydü. Bilinçaltımızda arketiplerimiz yer alır arkadaşlar. Arketipler dörde ayrılır. Anima animus arketipi. Anima erkekteki kadınsı yönü, animus ise kadındaki erkeksi yönü ifade eder. Persona ise benim dış dünyaya yönelik taktığım neyimdir? Maskelerimdir arkadaşlar. Dışarıya yönelik olan gözüken yüzüm. Gölge, it, yani kişinin yapmak istediği, yapmak arzuladığı, hazzını ifade eden boyutudur. Ego, e, ben ise arkadaşlar daha çok kişinin ego yönüdür. Yani akıl, mantıklı gerekçelerle ifade ettiği yöndür arkadaşlar. Ve son olarak da kişilik şekillenmesinde üç temel ilkeden bahsettik. Karşıtlık ilkesi, eşdeğerlik ilkesi ve entropi ilkesi olmak üzere. Şimdi gelelim. Temel felsefesini konuştuk. Yani odağını konuştuk. Kullanılan kavramları konuştuk, konuştuk arkadaşlar ve kullanılan teknikler üzerinde duracağız. Evet, tabii ki en önemli teknik ne? Rüya analizi. Freud e, rüya analizinin günlük yaşamın neyi olarak ifade ediyordu? Rüyalara yansımış yüzü olarak ifade ediyordu ve daha çok seksüel ögeler barındırdığını söylüyordu. Ama Jung diyor ki hayır, seksüel ögeler barındırmaz. Kişiliğin dışarıya yansıyan yönüdür. Kültürel paradigmalar barındırır ve ne yapar? Bizim şekillen, kişiliğimiz şekillenmesine önemlidir rüya analizi. Hatta ne demiştim size? Jung arkadaşlar kuramını rüya analizi üzerine şekillendirmiş olduğunu söylemiştim. Benim ırklarımdan gelen, atasoylarımdan gelen yapım ne olacaktır? Rüyalar yoluyla dışarıya yansıyacaktır. İkinci kavramı kelime çağrışım testi. Yani ikinci teknik kelime çağrışım testi. Peki bu nedir arkadaşlar? Şu olarak ifade ediyoruz. Bakın Freud'da ne vardı? Serbest çağrışım vardı. Freud ne yapıyordu? Gelen hastalarını, danışanlarını bir sedyeye yatırıp bir ifade kullanıp aklına ne geliyorsa çağrışımsal olarak ifade etmek istiyordu. Ha, aynısını Jung da yapmıştır. Kelime çağrışım testi aracılığıyla. Ancak temel farkı şuydu. Jung arkadaşlar karşıdaki danışanla bir kavram ifade edip etmiş. Atıyorum saksı kavramı, atıyorum kamera kavramı ve kişinin bu kavrama yönelik olmuş olarak vermiş olduğu tepkileri bir, süresel olarak kayıt altına almıştır. Freud'dan farkı budur. Birinci farkı. İkinci noktada yaptığı bocalamaları kayıt altına almıştır. Örneğin bana danışanım, danışmanım anne kavramını sorar. Ben anne kavramında ne yaparım? Biraz bocalarsam Jung hemen bunu kayıt altına almıştır. Başka ne yapmıştır arkadaşlar? Dediğim gibi Ne kadar sürede tepkide bulunduğumu ifade etmiştir, kayıt altına almıştır. Yani serbest çağrışımdan farkı bu. Bir, kayıt. İki, bocalamaları ön plana alması. Diğer nokta içsel dünya ile ilişki kurma. Bakın içsel dünya ile ilişki kurmak önemli mi? Oldukça önemli. Neden önemli? Freud bundan bahsetmez. Çünkü Freud içsel dünyayı diğer e, biyolojik ve kalıtsal ögelerin arkasına koymuştur. Ancak bakın Jung ne demişti? Bilişsel yapım, yaratıcı yönüm önemli oluyor demişti. E doğrusu ne olacaktır? Benim içsel dünyam fark edilmesi gerekir. Bunun açığa çıkarılması gerekir. Ve bu açığa çıkarıldıktan sonra süreçte ne yapması gerekir? Şekillenmesi gerekir. Benim bir olay karşısında, duyum karşısında hissettiğim düşünceler, duygular kalıtsal yapımdan, biyolojik yapımdan daha önemlidir Jung'a göre arkadaşlar. Örneğin benim için Eskişehir ne ifade ediyor? Bilinçaltı geçiyoruz burada. Ya da işte kalıtsal özellikleri geçiyoruz. Biyolojik faktöre geçiyoruz. Eskişehir'in benim için ne ifade ediyor? Duygusal açıdan, düşünsel açıdan baktığımızda Jung burada içsel dünya ile ilişki kurması gerektiğini ifade eder. Ha, diğer bir teknik meditasyon. Ne demiştik size? Jung uzak doğu seyahatine çıktı demiştik değil mi? Ne yapmış uzak doğu seyahatinde? Farklı farklı kültürleri görmüştü. Özellikle Hint astrolojisini incelemişti. Meditasyon var mı? Var. Meditasyon Jung'a göre arkadaşlar kişinin nedir? Bir rahatlama yöntemidir. Evet, bir rahatlama yöntemidir. Evet, daha çok dört yapı üzerine durmuştu. Rüya analizi dört tane temel kavram, temel teknik üzerine durmuştu. Rüya analizi, kelime çağrışım testi ve içsel dünya ile ilişki kurma ve son olarak da meditasyon. Evet. Peki danışma aşamaları nasıl olacak Jung'da? Arkadaşlar danışma aşamasında ilk aşama itiraf aşamasıdır. Bakın parantez açıyorum. Hemen hemen tüm psikanalitik ekolü benimseyen kuramcılarda, Freud'da, Jung'da ve Adler'de arkadaşlar ilk danışma sürecinde bilmeniz gereken itiraflardır. Bir, itiraf yaptı danışan. İkinci noktada transferansın netleştirilmesi. Yani danışanın annesiyle ilgili, babasıyla ilgili, arkadaş çevresiyle ilgili olarak aktarımlarını danışana aktar, danışmanına aktarması gerekir. Üçüncü noktada danışman ne yapar? Bir eğitim sürecinden geçirir. Kimi? Danışanını. Evet, şurada, şurada, şurada yan düşüncelerim var, yanlış inançlarım var. Bunlar doğru şeyler değil. Burada etkili olan noktalar şunlar. Kişilik tipolojisi, tipolojin senin bunu ifade ediyor gibi eğitim süreci verir ve son olarak da dördüncü aşama olan dönüşüm aşamasında artık birey ne yapmıştır? Kendi içsel dünyası ile ilgili bir farkındalık geliştirmiştir arkadaşlar. Bu şekilde danışma aşamalarını dört farklı şekilde ifade ediyoruz. İtiraf aşaması, transferansın netleştirilmesi, eğitim ve dönüşüm olmak üzere. Genel olarak ifade edecek olursak, Jung'un kuramının belli başlı katkılar ve eleştiriler neler, onları konuşmak gerekirse arkadaşlar şunu ifade ederim ben size.
Katkılar ne olacaktır? Bir, Fromm, özür diliyorum, Jung arkadaşlar daha çok ne yapmıştır? Sosyolojiyi, antropolojiyi, e, tarihi kuramına giydirmiştir. Astrolojiyi kuramına yedirmiştir arkadaşlar. Tamam mı? Mitolojiyi kuramına yedirmiştir. Bakın siz bunu Freud'da göremezsiniz. Önemli mi? Oldukça önemli. Ancak eleştirel noktada ne var? Şu var. Kavramlar çok fazla soyuttur. Rüya analizi soyut bir kavram. Kelime çağrışım testi soyut. İçsel dünyaya ilişki kurma soyut, meditasyon soyut. Yani siz buralardan somut bir durumlar elde edemezsiniz. Dolayısıyla ne yapmıştır? Bu noktasında kuramı eleştirmiştir Carl Gustav Jung'un arkadaşlar. Evet, bilmeniz gereken önemli noktalar tekrar etmek gerekirse geçmiş değil, gelecek önemli. Determinizm yok. Bireyler yıkıcı olduğu kadar yapıcıdırlar. Ego çok önemlidir. Ego ne yapacak? Çünkü içsel dünya ile dışsal dünya arasında, içsel içe dönük yapımızla dışa dönük yapımız arasında bir denge kuracak ve ırklarımız, atasoylarımız bizim kişiliğimiz şekillenmesinde oldukça önemli. Evet, psikanalitik kuramdan sonraki diğer önemli yaklaşım olan analitik kuramı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bir diğer başlığımız olan bireysel psikolojide devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.